Şimdi sektördeki güçlü rekabetçi duruşuyla satış direktörü Duygu Gürel ile buluşuyoruz.
Firmalara danışmanlık hizmeti sağlayan bir ismin konuğu olduk. Duygu Gürel'i tanıyarak söyleşimize başlayabiliriz.
Merhabalar, ben Duygu, 32 yaşındayım. 8 senedir profesyonel hayatta devam ediyorum. Kariyerime Maersk Line'da Customer Experience Partner olarak başlamıştım. Daha sonrasında teknoloji alanına ilerlemeye karar verdim ve satış alanına daha çok odaklanmak istediğimi fark ettim. O yüzden S&I Teknoloji'de Senior Sales Consultant olarak başladım rolüme. Sonrasındaki başarılarımdan kaynaklı bir promotion aldım ve son olarak Senior Sales Manager olarak S&I'deki görevimi tamamladım. Son olarak da RTC'de satış direktörü olarak devam ediyorum.
Duygu Hanım, müşterilerin ihtiyaçlarına yönelik çalışmalara da değinebilir misiniz?
Özellikle IT satış alanında biz hizmet sattığımız için müşterinin ihtiyaçlarını anlamak burada çok önemli. Bu noktada da yaptığım aşamalardan bir tanesi aslında doğru zamanda doğru kontağa, doğru konularla gitmek. Bu noktada da müşteriye aslında sağladığımız hizmetlerle alakalı bilgi de vermiş oluyoruz ama en önemlisi müşterinin gerçekten bizim sunduğumuz hizmete ihtiyacı var mı veya halihazırda kullandığı bir hizmet varsa bu hizmetten memnuniyeti ne durumda, bunu öğrenmek.
Son olarak Duygu Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.